Efendim herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Vatandaşın sesi, sokağın sesi olmaya devam ediyoruz. CHP'de bugün önemli bir gelişme yaşandı. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığı için ön başvurusunu yaptı. Biz de bugün vatandaşlara bu durumu soracağız. CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye soracağız. Efendim röportajımıza geçmeden önce bizleri takip etmeyi, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim. Haydi gelin hep birlikte röportajımıza başlayalım. Abi bir vatandaş olarak erken seçim istiyor musunuz diye soruyoruz vatandaşlara.
Ön seçim anlamadım.
Erken seçim. Erken seçim istiyor mu vatandaş?
Erken seçim. Abi erken seçime gerek yok yani. Ekonomiyi zayıfla diyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisini seçim demek ne demek abi?
Ne demek abi?
Bir sürü masraf demek yani.
Hı hı. Zamanında mı olmalı abi seçim?
Zamanında olsa daha güzel olur. Zaten ekonomi biliyorsun malum hani
Peki şu an abi gündemde CHP'nin aday belirleme süreci var.
hoş değil.
Bugün Ekrem İmamoğlu CHP'nin adaylığı için ön başvuru yaptı.
Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? CHP'nin adayı sizce kim olmalı?
Şimdi vallahi ona bir yanıt vermem mümkün değil benim abi ya.
Neden abi?
Çok erken abi ya.
Erken mi? Ama şu an CHP'de hazırlıklar başladı abi malum.
Erken abi ya. Rast gelsin.
Mansur Yavaş bir yandan, Ekrem İmamoğlu bir yandan.
Rastgele abi, rastgele.
Bir cevap yok mu abi?
İnşallah iyi olur. Erken bence.
Daha erken.
Daha erken abi.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Başkan aklı başında şu an yani.
Memnun muyuz abi peki gidişattan?
Herhalde yani abi. Türkiye'yi bak böldürmedi aynı hedefte.
Ama biraz önce ekonomi kötü demiştiniz abi.
Kötü desem de o kadar da değil, dipte değil canım. Gene de şükürler olsun yani.
Emekli miyiz abi?
Emekli.
Yetiyor mu abi emekli maaşı?
Şükür yaradan abi ya, şükür.
Abi yaradana şükür ona sıkıntı yok da yetiyor mu?
Ya az da olsa idare ettiriyoruz yani.
Ama daha iyi olmaz sizin için iyi olmaz mı abi?
Daha iyi olsa daha iyi olur ama tabii o da devletin imkanları güzel kardeş.
Pekala. İnşallah daha iyi olur abi diyelim.
İnşallah daha iyi olsun. Devletin imkanları bu yani.
Pekala. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz başka?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi. Kendinize iyi bakın.
Ordumuzu, yurdumuzu Cenab-ı Allah korusun düşmanlardan.
Amin, amin. Amin inşallah abi.
Güzel kardeşim, iyi yayınlar.
Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın abi, sağ olun.
Çok.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden abi?
Sevdiğim için, görev yaptığı için.
Hı hı. Mansur Yavaş mı diyorsunuz?
Ha, Ekremoğlu, İmamoğlu çıkarsa vermem.
Neden abi? Neden vermezsiniz peki?
Vermem abi, niye vereceksin ya? Keyif benim değil mi?
Yok abi sizin eyvallah, sıkıntı yok.
Mansur Yavaş'ın çalıştığını gördüm de ondan.
Çalıştığı için, sevdiğiniz için Mansur Yavaş diyorsun.
He. Bu seçimden önce ben Ankara'da hangi taksiye bindiysem Mansur kazanır dediler. Demek ki bildikleri bir şey olmuş, kazandı.
Siz de o yüzden.
Adam görev yapıyor.
Pekala. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı abi?
Yapacak. Yok abi, şimdiki belediye başkanımız da memnunuz, onu söyleyen.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi. Abi Ekrem İmamoğlu bugün bir başvuruda bulundu. CHP'nin Cumhurbaşkanı adaylığı için ön başvuruda bulundu. Biz de vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. CHP'nin adayı.
İmamoğlu olursa daha iyi. Genç adam, tramik adam,
Hı hı.
yakışır adam.
Destekler miyiz abi aday olsun?
Desteklerinin sonuna kadar.
Pekala.
Evet.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok. Allah yolları açık olsun İmamoğlu'nun.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olun abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi.
CHP'nin adayı kim olsun diye.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu bugün aday olmak için bir başvuruda bulundu. Biz de bugün vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. Muhalefetin adayı sizce kim olmalı diye.
Ben kendim CHP'liyim zaten.
Hı hı.
Ben Ekrem İmamoğlu'nun olmasını istiyorum.
Neden peki abi?
Neden peki derken millet onu çok şeffaf görüyor yani.
Hı hı.
Onun için bizler de burada onu öyle gördüğümüz için ve de partimizin açısından onu tercih ediyoruz.
Peki bir vatandaş olarak erken seçim istiyor muyuz abi?
İstiyoruz efendim.
Neden peki abi?
Bir hayata görüyor musunuz? Şu vatandaşın durumuna bakın bir. Vatandaş kan ağlıyor. Ekmek alacaksın diyerek ekmek neydi?
Halk ekmek.
Halk ekmeğin önlerinde sıralar bekliyor.
Hı hı.
Nerede yarım ekmeği ucuz yiyeceğiz diye oraya bakıyor. Oraya arıyor. Pazarda ne var ne yok ucuzunu arıyor. Yani halk istiyor yani. Emekli zaten, ben kendim de emekliyim. Emeklinin aldığı aylıklar belli zaten. Geçim durumu. Biz hadi köy yerinde iyi kötü kırıyoruz sarıyoruz. Büyük şehirleri de nesin?
Evet.
Doğru değil mi?
Evet.
Yani.
Bu yüzden erken seçim istiyorsunuz.
İstiyoruz efendim.
Olursa da Ekrem İmamoğlu'nu desteklerim diyor.
Evet efendim.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Hadi hayırlı işler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi.
Televizyonda çıkarız değil mi?
Abi YouTube'da sokak röportajı yapıyoruz. Çok kısa. CHP
Yap da ben yeni geldim buraya daha şimdi.
Afyon'la alakalı değil.
Hiç alakam yok. Ya, söyle.
CHP'nin adayı sizce kim olsun diye soruyoruz abi. Bugün neden Mansur Yavaş abi?
Bence mi? Mansur Yavaş. Bilmiyorum, seviyorum. Ne diyeyim şimdi?
Peki bir vatandaş olarak erken seçim istiyor musunuz abi? Öyle sorsam.
Her zaman istiyoruz.
Olursa da Mansur Yavaş'ı desteklerim diyorsunuz.
Evet, evet.
Pekala. Nereden geldiniz bu arada abi?
Ankara'dan.
Ankara'dan. Ankara'da durumlar nasıl abi peki?
Yani iyi, bir sıkıntı yok. Yemek molası için gelmiştik buraya.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin, sağ ol.
Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın. Kim olmalı diye soruyoruz.
Bana bir şey sorma oğlum.
Pekala.
Ben Tayyip'ten nefret ediyorum.
<laughs> Tamam abi. Olmalı. Önce şey sorayım abi. Bir vatandaş olarak erken seçim istiyor muyuz?
Hayır.
Neden peki abi? Memnun muyuz?
Şu an memnunuz, evet.
Peki muhalefetin adayı sizce kim olsun diye sorsam aslında siz iktidarı destekliyorsunuz galiba.
Ben iktidar destekliyorum, evet.
Pekala. İktidarın adayı sizce kim olmalı abi? Önümüzdeki seçimlerde.
İktidarın adayı Hakan Fidan olmalı.
Hakan Fidan. Onu mu desteklersiniz abi?
Ben aslında şeyi desteklemeye düşünüyorum, bu yeni parti kurdu ya. Kimi de.
Anahtar Parti.
Evet.
Yavuz Ağıralioğlu.
Onu desteklemek. Onu desteklerim %100 yani.
Pekala. Var mı söylemek istediğiniz bir şey abi?
Hayır, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi. Kendinize iyi bakın. Amcacığım merhaba. Size
Daha sana ne anlatayım yani?
Yani bir vatandaş olarak bu siyasetten bıktınız mı abi?
Vallahi tiksindim.
Neden peki abi? Adaletten bahsettiniz. Adaletsizlik var.
Adaletsizlik var.
Hı hı.
A partisinde de B partisinde de hepsinde de adaletsizlik var.
Hı hı.
Boş versen bu siyaseti. Yani bırakalım bu mevzuyu. Sonu gelmez sözlerin.
Pekala. Teşekkür ederiz.
Bak dolu bey'de ağlamam diyen gözlerim.
<laughs> Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Vatandaş olarak erken seçim bekliyor muyuz abi, istiyor muyuz?
İnşallah gelir.
Abi CHP'nin adayı sizce kim olmalı? Bu aralar gündemde o var. Ekrem İmamoğlu adaylık için bir başvuruda bulundu bugün.
Vallahi bilmiyorum. Evet.
Siz kim olsun istersiniz CHP'nin adayı?
Vallahi parti neyi uygun görürse o.
Yani sizin bir fikriniz yok mu abi?
Yok yok.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Erken seçim bekliyor muyuz abi?
Siyasi olarak bir şeyim yok ya, konuşmuyorum.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Sağ olun. Seçim bekliyor muyuz teyzeciğim? Seçim olsun ister miyiz?
Vallahi iyi mi kötü mü ne bileyim.
Peki CHP'nin adayı sizce kim olmalı? Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı? İkisinin ismi ön planda.
Onları hiç bilmiyorum, düşünmedim onları. Bizim burcumuz değişmesin de başka bir şey istemiyorum.
Burcu Köksal değişmesin o zaman.
<laughs> Evet.
<laughs> Pekala.
Ama başımıza iyi biri gelsin.
Hı hı.
Orta yer karışmasın. Yani biz temennimiz o.
Temennimiz o. Temennimiz.
Şöyle iyi yaşıyoruz. Yaşantımız elimizden almasınlar. Ha Burcu Köksal niye? Biz parti olarak seçmedik. İnsanlığını seçtik.
Evet, kişi olarak.
Kişi olarak seçtik. Kişi olarak da Afyon'umuza çok iyi sahip çıkıyor. Allah durdukça dursun. Anası babası ölmeden nurda yatsın. Yani çok iyi biri. Çok iyi insanlık yapıyor ama insanımız bilmiyor. İyi insanın hiç kıymeti bilinmiyor. Ha, parti olarak kimseye kinimiz yok.
Hı hı.
Ben kentsel dönüşüm mağdurlarındanız.
Hı hı.
Bizi çok mağdur ettiler. Çok mağdur olduk. Şimdi bizim evlerimiz perişan, mahalleye girilmiyor. Afyon'un göbeği şura.
Mısri Mahallesi.
Evet.
İnşallah çözüme kavuşur diyelim teyzeciğim ya.
İnşallah. Ha, diyorlar ki Burcu yapmadı. Ne abi niye yapmadı? Burcu'nun elinden. Biz devlete düştük.
Hükümetin.
Bizi devlete kadar düşürdüler.
Peki yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz teyzeciğim? Öyle sorsam.
Valla hiç parti tutmuyorum.
Yani gene kişiye verirsiniz. Yani kişinin duruşuna göre. Pekala.
Yani hiç parti tutmuyorum.
Teyzeciğim çok teşekkür ederiz.
Tutmadım şimdiye kadar da. Ha bizim işimizi kim, sen de ki işimi kim gördü? Herkes görüyor işimizi.
Hı hı.
Ama insan olarak ben şu anda Burcu'yu tutuyorum. Ha Burcu'nun partisini tutuyor mu diye onu bilmiyorum, Allah bilir.
Pekala. Teşekkür ederiz teyzeciğim.
Yani <laughs> ben de teşekkür ederim.
Soğukta bekletmeyelim sizi. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Ha durdukça dursun, Burcu'm dursun. Topuklu Efe tam Efe.
<laughs> Eyvallah teyzeciğim.
Tam Efe.
Eyvallah.
Yani şimdiye kadar ne gördük? Ben hepsiyle de görüştüm. Burcu'nun yaptığı iş yapmadılar.
Hı hı.
Her gelen toprağıdır, kaldırmadı bilmem neydi. Yapıyorsanız bir doğru iş yapın. Kimseye kinimiz yok. Ama bizim işimizi görmediler. Bizim işimizi yani bu şey devlete duyurmadılar. Cumhurbaşkanına duyurmadılar. Duyursaylardı böyle olmazdık biz. Başını kurtaran kaptan. Yiyen gitti, yiyen gitti.
<laughs> Evet.
Ha, yiyen gitti. Olan bize oldu. Olan fakir oldu. Şimdi benim maaşım falan yok. Ben bir yaşlı maaş alıyorum. Yazık değil mi?
Evet.
Evimizi borçlandırdılar. Ödeyemeyeceğiz. Gücümüz yok. Sade ben değil, çok insanın gücü yok ödemeye. Evler perişan. Bir girin de bir görün.
Evet biliyoruz teyzeciğim, Misli Mahallesi'ni.
Ya bir girin de görün yani.
İnşallah düzelir.
İnşallah, inşallah. Yani kimseden bir beklentimiz yok. Allah'tan her şey bizim. Yeter ki bizim işimizi yapan çıksın meydana. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz teyzeciğim.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın, sağ olun, Allah'a emanet. Abi bir vatandaş olarak erken seçim bekliyor muyuz?
Hiç de beklemiyoruz.
Neden abi?
Siyaset böyle gitmiyor ki ya. Doğru dürüst siyaset yok ki nasıl erken seçim olsun.
Yani erken seçim gibi bir derdiniz yok yani.
Yok, şu anda yok yani.
Peki şöyle sorsam, CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye sorsam. Bugün Ekrem İmamoğlu adaylık için bir başvuru yaptı. Gündemde de Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu var. Siz bir vatandaş olarak kimin aday olmasını istersiniz?
Al birini vur öbürüne.
Değişmez mi diyorsunuz?
Hiçbiri de birini ağdırmaz yani.
Nasıl olacak abi peki bu gidişat? Nasıl düzelir?
Ya sağlam şöyle düz, dürüst, lider olacak konumda birini çıkarması lazım CHP.
Hı hı.
Böyle giderse yani ne Ekrem İmamoğlu, ne Mansur Yavaş, ne bilmem Kemal Kılıçdaroğlu, hepsi hikaye bunların. Fasafiso.
Hepsi aynı.
Hepsi aynı.
Pekala.
He, yapacak.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı abi?
Yok şimdilik. Teşekkür ederim.
Pekala.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Vatandaş olarak erken seçim bekliyor muyuz abi?
Vallahi erken seçim ihtiyacı var aslında şu an ülkenin yani.
Peki CHP'nin adayı sizce kim olmalı abi? Şu aralar gündemde o var. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu bugün adaylık için bir başvuru yaptı. Ön başvuru yaptı.
Bence CHP'nin adayı Mansur Yavaş olması lazım.
Neden peki abi?
Abi çünkü kendisini ispatlamış. Ankara'da kendisini ispatlamış. Kamuoyunda sevilen biri. Dürüst bir başkan.
Bu yüzden Mansur Yavaş diyorsunuz.
Mansur Yavaş diyorum.
Pekala. Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Yok.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın abi.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ne soracaksınız?
Bir vatandaş olarak erken seçim istiyor muyuz abi?
İstemiyoruz abi.
Neden abi?
Hani erken olsa ne olur, geç olsa ne olur benim için örnek veriyorum yani.
Değişen bir şey olmaz.
Yani yok aynı yani hiç değişen bir şey yok.
Peki şöyle sorsam, şu aralar CHP'de bir hayli gündem yoğun.
Evet.
Adaylık süreci devam ediyor. Erken bir şekilde.
Evet.
Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu aday olacak diye vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz.
Bence Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Benim görünüşüm öyle yani.
Beğeniyorsunuz çalışmalarını o zaman.
Evet beğeniyorum.
Aday olursa onu desteklersiniz.
Evet aynen.
Pekala. Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir vatandaş olarak erken seçim bekliyor muyuz abi? İstiyor muyuz?
Erken seçim bekliyor muyuz? Ben pek olacağını sanmıyorum yani erken seçim de.
Hı hı.
Ama olur mu? Vallahi insanlar zor durumda ekonomi olarak. Hayırlısı olur inşallah.
Peki şu aralar gündemde olan, CHP'nin özellikle gündeminde olan adaylık süreci var.
Evet.
Ekrem İmamoğlu bugün adaylık için bir ön başvuru yaptı. Sizce CHP'nin adayı kim olmalı diye sorsak?
Bugün Mansur Yavaş olur diye düşünüyorum.
Neden Mansur Yavaş?
Ama halkın gözünde daha çok popülaritesi var İmamoğlu'na göre.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı yani benim gözlemlediğim kadarıyla ama siyasi güç olarak da İmamoğlu daha güçlü gibi duruyor.
Peki ikisinden bir aday olsa hangisini desteklersiniz? Yani Ekrem İmamoğlu aday olursa destekler misiniz? Mansur Yavaş olursa destekler misiniz?
İkisinden biri hangisi aday olsa valla son noktaya kadar şunu destekleyeceğim kimse yok.
Daha henüz belli değil.
Daha belli değil yani.
Pekala.
Belki iktidar
Ama Mansur Yavaş olur gözüyle bakıyorsunuz.
olur diye düşünüyorum ama onun da sanki kafası karışık gibi yani.
Pekala.
Hayırlısı olur inşallah.
Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
İnşallah güzel günler bizi bekliyordur yani.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun. CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye soruyoruz.
Yabancıyım.
Nerelisiniz?
Suriyeliyim.
Türk vatandaşı yok mu?
Yok.
Ha pekala.
Alamadım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek.
Sağ olun. Vatandaş olarak erken seçim bekliyor muyuz abi? İstiyor muyuz erken seçim?
Vallahi erken seçim yani şöyle bir şey. Yani olsa ne olur, olmasa ne olur. Zaten görüyorsunuz. Gelen bize iyi mi olacak?
Hı hı.
Gelen de bize iyi olmayacak. Aynı şeyler.
Değişen bir şey olmayacak diyor.
Değişen bir şey yok.
Peki abi şu aralar CHP'nin gündeminde bir adaylık gündemde.
Yine bizim başbakanımız iyidir. Hiç olmazsa pahalılık var ama yine de gündemimiz iyi, huzurumuz yerinde. Gelen bizim huzurumuzu yerine etmeyecek yani.
Siz gidişattan memnunsunuz o zaman abi.
Memnunuz.
Hı hı.
Tamam, asgari ücret geçimimiz biraz sıkıntı ama hamdolsun yine iyiyiz. Her konuda bize destek oluyor. Her konuda desteklerini hiç esirgemiyor.
Mesela hangi konulara destek görüyorsunuz abi?
Ya her konularda yani bir vatandaş olarak her konularda destek görüyoruz. Şu anda benim işim yok, işsizim.
Abi işsiz misiniz ama?
Ama işsizim bak ama
Neden işsizsiniz? Bunu bir düşünmek gerekmiyor mu abi?
şimdi yaş dolayısıyla mı diyelim yoksa bizim okumadığımız teknoloji bilmem işte ileri görüşümüz şuyumuz buyumuz ne bileyim okuyamadık.
Hı hı.
Bize göre de işimiz yok. Ama her konuda aile desteği olsun, yardımımız olsun, her konuda yardımımızı alıyoruz. Sağ olsun belediye başkanımız her konuda bize yardımcı oluyor.
Burcu Köksal.
Evet, her konuda yardımcı da oluyor.
Ama o işte Cumhuriyet Halk Partili.
Tamam yani bundan önceki de aynıydı. Bundan önceki de her desteklerini bizden esirgemiyordu.
Hı hı.
Her desteklerini bize veriyordu, yapıyordu.
Hı hı.
Memnunuz yani kısacası.
Gidişattan memnunsunuz.
Gidişattan memnunuz yine de.
Peki yarın seçim olsa, bu pazar seçim olsa mesela kimi desteklersiniz abi?
Evet. Yine aynı Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii.
Erdoğan olursa. Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.
Hürmetler, saygılar.
Sağ olun abi. Vatandaş erken seçim istiyor mu? Erken seçim bekliyor mu diye soruyoruz.
La istiyor da hapse falan koyarlar amına koyayım.
<laughs> Yok abi, <laughs> niye koysunlar?
Vallahi hapse koyarlar.
Peki CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye sorsak? Bugün Ekrem İmamoğlu bir adaylık için ön başvuruda bulundu.
İmamoğlu. Evet.
Siz ne dersiniz abi?
Çok güzel olur, iyi olur yani.
Ekrem İmamoğlu.
Rekabet başlasın bir an evvel, evet.
Peki gidişattan memnun muyuz abi, öyle sorsak?
Ekrem İmamoğlu. Hangi gidişattan?
Yani gidişatı görmüyor musunuz abi?
Gidişat derken nasıl bir gidişat onu?
Yani ülkenin gidişatına ekonomik olarak.
Ha, ekonomi millet bitik zaten ya. Ekonomi yok ki memlekette. Yani bir acil seçim lazım yani.
Onda da Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Pekala. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı abi?
Yok, çok sağ ol.
Teşekkür ederiz abi. Kendinize iyi bakın. Soralım abi.
Ya abi
Abi vatandaş erken seçim bekliyor mu? Erken seçim istiyor mu diye soruyoruz.
vatandaş tabii ki erken seçim istiyor çünkü yani ekonomik olarak ülkenin hali ortada.
Hı hı.
Şimdi bu güven oyu gibi vatandaşın da bir seçimle bir güven tazelemesi lazım yani. Ya bu hükümetin ya da gerçek hükümetin kimse yani güven tazelemesi lazım. Piyasana <clears throat> yatırımcının ya da esnafın önünü görmesi için erken seçim şart. Olmazsa olmaz. Çünkü hakikaten piyasa zor durumda yani insanlar zor durumda. İnsanlar bir ekonomik krizin içinde evine ekmek götürmek için gerçekten çok mücadele ediyorlar. Ha keyfi yerinde olanla bütçesi yani zenginle istemeyebilir. Ama vatandaş olarak yani sade vatandaş olarak hangi partinin tutarsan tut şu anda kesinlikle seçim olması lazım ki milletin
Bizim için önemli olan da sizin düşünceniz abi zaten.
yani o olması lazım diye düşünüyorum.
Vatandaşın düşüncesi.
Çünkü yani güven tazelemesi lazım yani ya bu seçilecekse bu hükümet yeniden seçilecekse güven tazelemesi lazım. Gerçi hükümet kimse yani o güven tazelemesi. Yani piyasa için yani vatandaş için, piyasa için gerçekten millet çaresiz yani elini açmış millet çaresiz, gençler çaresiz. Ne yapacağını bilmiyor yani şu anda. O yüzden ben erken seçimi istiyorum. Ha ne zaman istiyorum? Belki bu yıl olmaz ama 2026'da şimdiden seçimlerin açıklanıp erken seçimlerin 2026 gibi olursa çok iyi olur diye düşünüyorum yani ben.
Peki şöyle sorsam abi, CHP'nin şu aralar gündeminde adaylık belirleme süreci var. Bugün de Ekrem İmamoğlu aday olmak için bir ön başvuruda bulundu. Sizce CHP'nin adayı kim olmalı diye sorsam?
Ya ben CHP'nin adayını şimdi Ekrem İmamoğlu'la Mansur Yavaş önde.
Hı hı.
Yani adaylık olarak.
İkisinin ismi ön planda.
İkisinin ismi ön planda ama benim kendi tercihim İstanbul çok büyük bir metropol.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu destekleyen de çoktu. Ben ikisini de destekliyorum. Yani sadece ikisini de değil, yani şeyini de destekliyorum. Yani kimse en iyisi onu destekliyorum yani. Ahmet, Mehmet meselesinde. Ama Ekrem İmamoğlu olsa iyi mi olur? Ya bir değişiklik olur, iyi olur bence. Mansur Yavaş olsa aday olup seçilse iyi mi olur? Bence bir değişiklik olsun, iyi olur diye düşünüyorum.
Siz her türlü değişim istiyorsunuz.
Her türlü değişim istiyorum. Çünkü yani artık 25 sene oldu.
Evet.
Ben 40 yaşındayım. 25 sene yani bu parti geldiğinde ben liseye gidiyordum. Şimdi bir değişim ya, insan her gün yumurta yemekten bıkar.
Hı hı.
Her gün pilav yemekten bıkar. Her gün aynı şeyi yemekten bıkar. Piyasada bıktı, vatandaş da bıktı ya. Bir şöyle bir oh diyelim ya. İşte Afyon Belediyesi değişti. Ne oldu Afyon'a? Değişti, ne güzel işte değişti. Bir şeyler oldu, değişti. Yani insanlar bir CHP görüyor. Ya biraz da ya CHP mi seçilir, ya başka parti mi seçilir, ya da bu şimdiki mevcut hükümet gene mi seçilir bilmiyorum ama yani bir şey olur yani. İnsanlar bir tamam diyebilir yani. Ama şimdi şu anda millet şey bekliyor yani, erken seçim bekliyor. Ha, konuşamıyor da. İşin de Türkçesi de bu. Pek fazla insanlar yani sesini de çıkartamıyor yani şu gündemdeki şeyler, soruşturmalardan dolayı pek sesini de çıkartamıyor.
Evet, evet.
Haklı vatandaşlar. Borcu var, harcı var. Bankaya, oraya, buraya. Ne olacak? Ne olacak? Yani adam sesini çıkarsa diyecekler ki hadi gel.
Hemen gırtlağına çöküyorlar.
Ondan sonra hadi eyvah, çocuk bekliyor ekmek, hanım bekliyor ekmek hesabı.
Hı hı.
Şimdi millet de sesini çıkartamıyor ama ben yani şöyle bir vatandaş olarak ya da hükümetin başında olsaydım derdim ki kardeşim erken seçime gidelim. Ben seçiliyorsam devam. Demek ki ben de vatandaş istiyor.
Hodri meydan. Evet.
Kimsenin sesini çıkarmaya hakkı yok. Gerçi hükümet de oysa ne yapacağız ondan bir görelim. Diyelim ki ya şu mevcut hükümet bundan önceki iyiydi ya da kötüydü ya da şimdiki iyi, şimdiki kötü. Bir görelim ya. 25 sene ben valla kendi adıma söylüyorum. Ben biraz kizdim. Kizdim yani.
Evet.
O yüzden ben erken seçim istiyorum. Ekrem İmamoğlu olsa, <clears throat> Mansur Yavaş da olsa kim olacaksa artık en iyisi Allah hakkımızdan hayırlısı etsin. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Erken seçimde istiyoruz bu arada yani.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Ağzınıza sağlık.
Bir şey değil.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi. Vatandaş olarak muhakkak biliyorsunuzdur gündemi takip ediyorsanız. CHP'de şu aralar bir aday belirleme süreci var. Bir vatandaş olarak CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye soruyoruz.
İmamoğlu olur.
Neden İmamoğlu olur abi?
Onu da aktif gibi görüyorum ondan.
Hı? Aday olsa destekler miyiz abi?
Belki.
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 Gidişata göre.
Ha, gidişata göre belki. Aynen.
Peki bir vatandaş olarak erken seçim istiyor muyuz abi? Emeklisinizdir muhakkak.
Emekli istiyorum.
Emekli bir vatandaş olarak.
İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Pekala.
İstiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Size sağ olun.
Hoşça kalın. Sokak röportajı yapıyoruz. Bir vatandaş olarak erken seçim istiyor muyuz abi?
Evet, buyur. Erken seçim. Cumhurbaşkanı'nın gelmesini istiyoruz yani.
Hı hı. Peki şu aralar CHP'nin gündeminde aday belirleme süreci var. Ekrem İmamoğlu mu aday olsun, Mansur Yavaş mı aday olsun diye çalışmalar yapılıyor. Hatta bugün Ekrem İmamoğlu adaylık için ön başvuruda bulundu.
Tamam.
Bir vatandaş olarak CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye soralım.
Vallahi İmamoğlu falan yapacağı bir şey yok kardeşim. Yani bütün biz haberleri de izliyoruz. Ankara, İstanbul olan olayları da hep duyuyoruz. Yanlış bir şey Mehdi söylemez yani. Doğru mu? Yani bence hoş değil o adam.
Mansur Yavaş mı olsun o zaman?
Evet.
Mansur Yavaş'ı daha çok beğeniyorsunuz o zaman.
Evet. Benim görüşüm yani. Herkesin görüşüne bir saygım var yani.
Tabii ki abi. Estağfurullah abi. Vatandaş olarak sizin sözleriniz bizim için kıymetli.
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın. Abi çok kısa hemen sokak röportajı yapıyoruz. Bir vatandaş olarak erken seçim istiyor muyuz abi?
Valla iyi olur. Hem de çok çok iyi olur erken seçim. Olmadı böyle hayat daha pahalanıyor, daha pahalanıyor. Gitgide pahalanıyor. Enflasyon falan durmaz bu gidişle.
Peki şöyle sorsam, CHP'nin son günlerde bir aday belirleme süreci var.
Ha.
Çalışmalar yapılıyor. Sizce CHP'nin adayı kim olmalı? Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı?
Valla ona bir şey diyemeyiz de bence bana göre Mansur Yavaş olsun daha iyi.
Neden peki abi?
Daha şeyli o. Sabırlı.
Hı hı.
Daha ileri görüşlü.
Makama da yakışır diyorsunuz.
Yakışır.
Pekala. Teşekkür ederiz amcacığım. Sağ olun. Efendim bugün vatandaşlara mikrofon uzattık. Her zaman olduğu gibi sokağın sesi olmaya çalıştık. CHP'nin adayı sizce kim olmalı diye sorduk vatandaşlara. Efendim hava bir hayli soğuk, röportajımıza burada son veriyoruz. Bizleri takip etmeyi, yorum bırakmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Sözü burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi dayı gidelim ya. Dondum ya.